Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar sizlere bir airdrop'tan bahsedeceğim ve aynı zamanda Torum'dan bahsedeceğim. Torum arkadaşlar, hani Torum üzerinden airdrop kazanacağız. Torum nedir arkadaşlar? Torum kripto para üzerinden paylaşımlar yapılıp ne bileyim blockchain ağına bağlı bir kripto para paylaşım platformudur arkadaşlar. Bu platform arkadaşlar videonun altına vereceğim linkten sizler de üye olabilirsiniz, bakabilirsiniz ve burada çeşitli görevleri yapıp arkadaşlar her gün böyle Torum'un kendi tokeninden kazanabilirsiniz. İlk önce arkadaşlar hemen şöyle bir sisteme giriş yapalım. Buradan hani ilk önce ben kayıt olmayı göstereyim size. Hemen arkadaşlar buradan sign up diyoruz. Burada arkadaşlar size hani normal sosyal medyalarda kullandığınız kullanıcı adınız, mailiniz ve arkadaşlar burada telefon numaranızı giriyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar hemen şöyle bir adım geriye gelmek gerekirse buradan şu an bilgilerimizi girip giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bilgilerimizi girdik, mailimizi onayladık ve Torum'un ana sayfasına geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birden fazla kullanıcılar falan var. Burada ne bileyim ister normal paylaşım yapabiliyorlar, İsterseler arkadaşlar kripto paralarla ilgili paylaşımlar da yapabiliyorlar. Peki airdrop bunun neresinde ve biz bunu nasıl kazanacağız? Hemen arkadaşlar söylemek gerekirse burada arkadaşlar Missions bölümü var. Missions bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar hemen şurayı şöyle bir Türkçe'ye çevirelim. Hemen Türkçe'ye çevirelim arkadaşlar. Burada ne diyor arkadaşlar? Günlük girişinizde 0.5 XTM. Torum'un kendi tokenidir arkadaşlar XTM. Mesela bu Torum'da konu oluşturduğunuz zaman arkadaşlar iki tane XTM veriyor. Ve arkadaşlar gönderi oluşturduğunuzda iki tane XTM ve hani feed yani ana sayfada bir gönderi veya konu yayınlayın diyor arkadaşlar, 0.5 XTM kazanıyorsunuz ve gönderi veya konu gönderileri veya arkadaşlar konulara yorum yaparsanız arkadaşlar bir XTM kazanabiliyorsunuz. 5 gönderi veya konuyu beğen diyor. Hani 5 tane gönderiyi beğeneceksiniz ve hani konu hani gönderiler konudur arkadaşlar, beğeneceksiniz ve 5 tane beğendiğiniz zaman arkadaşlar 0.5 XTM kazanıyorsunuz. Ve arkadaşlar burada haftalıklar var. 50 takipçiye ulaştığınız zaman arkadaşlar 8.5 XTM.
Ve aynı zamanda ard arda 7 gün aktif kalırsanız arkadaşlar, yani bir hafta boyunca sistemde aktif kalırsanız toplamda size hediye edeceği 20 XTM'dir. Mesela burada bir kerelik yerler var arkadaşlar. 5 parça topla, içerik oluşturma yoluyla işte hediyeler alarak işte parçalarınızı birleştirin gibisinden. Orayı fazla ben çözemedim, anlayamadım. Ama tabii ki ilerledikçe, Torum'u çözdükçe bunlar anlaşılır hale gelecektir. 10 takipçi mesela arkadaşlar sizi 10 kişi beğenmesi lazım. Bunu nasıl yapmanız lazım? Bir etkileşim yapmanız lazım. Mesela arkadaşlar videonun açıklama kısmında ben Torum'un kendi kullanıcı adımı vereceğim. Benim kullanıcı adımı beni takip eden arkadaşlar, hatta yoruma da yazabilirsiniz bunu. Seni takip ettim, kullanıcı adım bu. Siz beni takip ettikten sonra arkadaşlar ben de size tekrar geri dönüş yapacağım. Ve 10 takipçiyi geldiğinizde arkadaşlar 2 XTM kazanacaksınız. 100 kullanıcı veya şirketleri takip edin gibisinden bir açıklama var arkadaşlar. Şirketleri veya 100 tane kullanıcıyı takip ederseniz arkadaşlar toplamda 21.5 XTM kazanacaksınız. Burada özel bölüm var. Burada arkadaşlar referanslarınızdan, her bir referansınızdan arkadaşlar gelecek kişi arkadaşlar, hani yönergeleri yapan kişiler arkadaşlar, katılan kişiler toplamda 70 tane XTM kazanacaktır. Buradaki arkadaşlar sizin de referans adresinizdir. Şimdi arkadaşlar buradaki görevleri alabilmek için hemen şöyle bir adım yapmanız lazım. Yukarıdan arkadaşlar kendi profilinize geliyorsunuz. Ayarlar sekmesine tıklıyorsunuz. Ayarlar sekmesine tıkladıktan sonra burada e-posta adresinizi arkadaşlar buradan verify yani onayla. Burada arkadaşlar e-postanızı onaylayacaksınız. Ve bu da benim telefon numaram. Bu arkadaşlar telefon numarasını da burada kendi telefonunuza SMS gerekten de onaylayacaksınız. Onayladıktan sonra arkadaşlar görevler aktif hale gelecektir. Siz arkadaşlar dediğim gibi videonun açıklama kısmında hem sitenin linkini vereceğim hem de ben Torum kullanıcı adımı vereceğim. Sizler de beni takip ederekten hem de ben sizi takip ederekten birbirimize yardımlaşarak arkadaşlar hani para kazanabiliriz. Bu airdrop'a katılabiliriz. Ha derseniz böyle işte bu token XTM tokeni ne zaman piyasaya çıkacak? Arkadaşlar şu an piyasa ne zaman çıkılacak bilmiyor. Ama şöyle söyleyeyim. Önceden biliyorsunuz Facebook, ne bileyim Telegram, ya da Twitter hani meşhur olmadıkları zaman kimse bilmiyordu. Ama bir bakarsınız Torum'da hani sonuçta kripto para sosyal medyası. Bir bakarsınız arkadaşlar meşhur olmuş. Elinizin altında bulunması bence gayet mantıklı. Çünkü hani ben bir nasıl söyleyeyim, kripto paranın sosyal medyada olması, hani sosyal medya üzerinde kripto para anlatamadım, hemen tekrar izah edeyim. Yani kripto para altın para altında sosyal medya olması benim için çok dezavantaj. Yani buna ben bir köşede tutarım ve biriktirmeye başlarım. Hani sizler de tabii ki bu hani buradaki XTM'leri biriktirebilirsiniz. Ve burada arkadaşlar biriktirdikten sonra günlük girişlerinizi yaparsınız, paylaşımlar yaparsınız. Burada hani nasıl Twitter'da takipçi kasabiliyorsunuz, ne bileyim Facebook'ta takipçi kasabiliyorsunuz. Sizler de burada arkadaşlar insanlarla etkileşime girip burada takipçiler de kasabilirsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar dediğim gibi kripto paralarla ilgili de buralarda paylaşımlarda falan da yaparsınız. Eğer şayet hani tamam XTM borsaya girecek. Eğer ki borsaya girdiği zaman arkadaşlar mutlaka bunun duyuru videosunu çekeceğim. Ve hani borsaya girdiğini buradan video aracılığıyla sizlere duyuracağım arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar sitenin linki var. O linkten siz de buraya üye olabilir. XTM'lerinizi kazanabilirsiniz. Aynı zamanda videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.